İnsan toplum ölçeğinde edindiği düşüncelerle, fikir ve kanaatlerle evrene bakar. İnsan evreni sosyal gözüyle görür. Dinsel, ulusal, siyasal ideolojilerin, sayısız kişisel inanç, önyargı ve koşullanmışlıkların kuşatması altındaki insanın belli belirsiz bir algısıdır bu. Sunular üçlemesinde özgürlük, eşitlik ve kardeşlik kavramlarını sinema filmleri bağlamında ele alarak irdeledik. Güttüğümüz üç simgesel amaç vardı. Bunlardan birincisi, kült filmler üzerinden bize verilen ve bizim tarafımızdan alınan mesajları farklı görme biçimleriyle yeniden değerlendirmek. İkincisi, farklı mekan ve zaman dilimlerinde gerçekleşen olayları egemen paradigmalardan bağımsız olarak incelemek. Üçüncüsü ise olan ile olması gereken arasındaki farkı ortaya koyabilmek.
Güzellik, adalet, sevgi, özgürlük gibi şeyler ölçülemez ve kıyaslanamaz. Onlar ancak tanımlanmadıkları ve standartlaştırılmadıkları ölçüde var olabilirler. Bunların tanımını yapma girişimi bile kavramın ihlal edilmesi demek diyor Gündüz Vassaf. Bir kez tanımlandıktan sonra güzellik esinleyici olmaktan uzaklaşır. Sevgi tüketilmiş olur. Adaletin doğrulanması gerekir. Özgürlükse var olmaktan çıkıverir. Bu nedenle tarif yerine yorumu, tanımlamak yerine olarak bilmeyi yeğledik. Gül reçelinin tadını gül reçeli tarifinden öğrenemezsiniz. Gül reçelini tatmak, yemek gerek. Kavramı tariflemek ve reçete vermek, onu kavanoza hapsetmek gibi bir açmazı da beraberinde getiriyor. Kavramlarla düşünür, sözcüklerle ifade ederiz. Ancak bir kavram bir gerçekliği hiçbir zaman tam olarak temsil edemez. Tamamıyla kuşatamaz, eksik kalır. Üstelik kavramların tanımları tarih boyunca değişime uğramış ya da uğratılmıştır. Özgürlük bir kavramdır, soyuttur. Özgür olmak ise durumsal ve olgusaldır, gerçekliktir, somuttur. Gerçeklik ve kavram arasındaki eksikliği, olan ile olması gereken arasındaki eksiklik ve gerilim olarak da anlayabiliriz. Doğada beyazlık yoktur.
Bir ormana gitseniz ve beyazlık arasanız bulamazsınız. Ama beyaz bir çiçek veya beyaz bir tavşan ya da beyaz bir kuğu görebilirsiniz. Bu anlamda beyazlık bir kavram, beyaz tavşan ise bir gerçekliktir. Beyazlık kavramı tavşanın beyaz olmasında gerçeklik haline gelir. Özgürlük ve özgür olma arasında da böyle bir ilişki vardır. Örneğin kişi seyahat etme özgürlüğü yasada belirtilmiş ve yine yasa ile güvence altına alınmış bir kavramdır. Kişinin gerçekten seyahat edip edemediği, yani bu özgürlüğü kullanıp kullanamadığı veya ne derecede kullanabildiği ise gerçekliktir. Peru'ya gitmenizi kimse engelleyemez. Ama Peru'ya gitme olanağınız yoksa, yani paranız yoksa veya zamanınız yoksa ve sonuçta gidemiyorsanız, size sunulan özgürlük sadece bir kavramdan ve özgürlük yanılsamasından ibaret kalır. Ne zaman ki Peru'ya gidersiniz, seyahat özgürlüğünüz somut karşılığını ancak o zaman bulur. Gerçeklik kazanır. Tarihsel süreçte özgür sözcüğü özgürlük kavramıyla birlikte değerlendirilmiş ve dışsal etkilerle belirlenmeyen bir iradeyle, kendi iradesiyle davranabilen anlamında tanımlanmıştır. Literatürde negatif özgürlük anlayışı olarak bilinen bu anlayış, en genel anlamda başkalarının müdahalelerine maruz kalmamak ve kısıtlı olmama hali olarak tanımlanır. Özgür, tutsak için tutsak olmayan, tutuklu için tutuklu olmayan, köle için köle olmayandır. Bu açıklama yanlış değildir. Ancak yeterli de değildir. Negatif özgürlük anlayışı, liberalizmin bireyci burjuva özgürlük anlayışıyla uyum içindedir. Toplum sözleşmecilerin hukuk anlayışına dayanan bu yaklaşım, en açık ifadesini bin yedi yüz doksan üç Fransız Anayasası'nda bulur. Bireye ait olan, başkalarına zarar vermeden her şeyi yapabilme erki. Kurtul Gülenç'in bir çalışmasında belirttiği gibi, kapitalizm çoğu zaman kendisini özgürlük ya da serbestlik sağlayan bir sistem olarak ortaya koymuştur. Her şeyin serbest ve özgür olduğu ortamda müdahale kelimesi olumlu şeyler çağrıştırmaz. Liberallerin kapitalizm yerine serbest piyasa ekonomisi ve bunun zıttı olarak da devlet müdahalesi kavramını kullanmayı tercih etmesi tesadüf değildir. Bu dil oyunuyla çoğumuz ister istemez kapitalizmin özgürlük sağlayan bir sistem olduğu düşüncesine yöneliriz. Bu nedenle de özgürlük deyince aklımıza sadece negatif özgürlük tanımı geliyor.
Negatif özgürlük anlayışının temel amacı, özgür eylemi sınırlayabilecek engelleri ortaya çıkarmaktır. Örneğin devletin yurttaş karşısındaki gücünü keyfi bir biçimde kullanmasının önüne geçerek o gücü sınırlandırır. Negatif özgürlük tanımı gereklidir. Ancak yeterli değildir. Çünkü özgür eylemin yalnızca dışsal yasaklarca ve diğer kişilerin irade ve müdahaleleri tarafından kısıtlanabileceğini savunur. İçsel ve toplumsal kısıtlamaları gözden kaçırır. Sadece eylem serbestliğini merkeze alır. Özgür insan kavramının içeriğini belirlemekte güçlük çeker. Negatif özgürlük anlayışının perspektifi, özgürlük kavramını tanımlayabilmek için yeteri kadar geniş değildir. Bu bakış açısı eylem analizini titizlikle yürütse de eylemi kısıtlayıcı etmenleri çok dar bir biçimde ele alır. Pozitif özgürlük anlayışına göre ise özgürlük, belirli koşulların gerçekleştiği bir duruma, bir sürece işaret eder. Rousseau ve Spinoza'nın açılımları bu konuda önemli iki uğrak sayılır. Rousseau'ya göre başkasını özgürlüğünden yoksun edenin kendisi de özgür olamaz. Bu saptamayla özgürlük tanımında etik bir boyut açıldığı söylenebilir. Özgürlüğün her ne kadar bireyle ve somut insanla ilgili bir ilişkisi olsa da özgürlük ancak toplumsal olarak kazanılabilir. Ben, biz olduğumuz için benim söylemi Ubuntu kavramında kendini bulur. Spinoza'ya göre ise özgürlük zorunluluğa karşı koymak değil, zorunluluğun bilinçle kavranmasıdır. İşte bu açılım yaklaşık iki yüz yıl sonraki pozitif özgürlük anlayışının diyalektik temeli olacak. Varoluş çabası varlığın en temel arzusudur. Spinoza'ya göre bireyin varlığını ortaya koyma çabasını destekleyen faktörler insanı özgürleştiren faktörlerdir. Bireyin yetkinleşme arzusu ve eyleme geçme gücüne potentia agendi diyor Spinoza. Bu çabayı desteklemeyen, köstekleyen faktörleri ise potestas, yani devlet diye tanımlıyor. Potestas sözcüğü ilgi çekici. Türkçe'ye de devlet olarak çevrilmesi yadırgatıcı. Sözün etimolojisine bakarsak potestas, Roma İmparatorluğu'nda zor kullanma gücü, siyasi erk olarak tanımlanıyor. Sözcük on üçüncü yüzyılda kendi mülkü üzerinde istediğini yapabilme gücü anlamına da geliyor. Terim bu anlamda tamamıyla siyasi, kültürel ve toplumsal bir nitelikte.
Spinoza ve Hegel'den de esinlenen diyalektik materyalist düşünce, özgürlük ve zorunluluk kavramlarının birbirleriyle etkileşim içinde ve ancak birlikte var oldukları saptamasını yapar. Özgürlük, zorunlulukların bilinçle kavranmasıdır söylemi, insanın kendi doğası dahil doğayla ilişkisinde zorunlulukları aşabilmesi ve bilinçli etkinliğiyle geleceği kurgulayabilmesini ifade eder. Kuşlar gibi uçamayacağını ve yer çekimi yasasının doğal zorunluluğunu bilinçle kavrayabilen insan, bu kavrayış sayesinde uçak yapabilmiş. Ciğerlerinin doğal yetersizliğini kavrayışı, dalış tüpünü bulmasını, su altını keşfetmesini sağlamış. Kas gücü zayıflığından kaynaklanan zorunluluk, kaldıraç ve makarayla aşılmış. Yani insan doğal zorunlulukları kavraması ve bu kavrayış ile zorunlulukları aşması dolayımıyla özgürlüğünü kazanabilmiş. Doğada insan dışındaki hemen her canlı bir zorunluluklar kıskacında yaşar. Mevcut zorunluluklar zincirinin dışına çıkma, seçenek geliştirme şansı yoktur. İnsan sonuçlarını denetleyebileceği biçimde eylemler yapabilmesi ve bu sonuçlar arasında seçim yapabilmesiyle diğer canlılardan ayrılır. Bu, özgürleşme imkan ve olasılığına kapı aralar. Diyalektik materyalist düşünceye göre özgürlük ve zorunluluk kavram çifti, insan etkinliği ile doğanın ve toplumun nesnel yasaları arasındaki ilişkiyi anlatır. Diyalektik materyalist anlayışa göre özgürlük, doğanın ve toplumun nesnel yasalarını bilim ve akıl ile kavramak, doğal zorunlulukların evrensel, olgusal ve değiştirilemez, toplumsal zorunlulukların ise tarihsel, yapay, uzlaşımsal ve değiştirilebilir olduğunun farkına varmakla olanaklı. Özgürlük ve özgür kavramları diyalektik materyalist felsefede daha ince ve derin bir anlama kavuşur. Bu anlayışa göre insanın özgür olabilmesi demek, yeteneklerini, eğilimlerini, beğenilerini serbestçe geliştirebilme olanaklarına sahip olması demektir. Ancak bu olanaklar sadece birey olarak bir insana ilişkin olarak düşünülemez. Zira özgür dediğimiz insanı ait olduğu toplumdan yalıtık olarak düşünemeyiz. Pozitif özgürlük anlayışı, özgürlüğü bir süreç olarak ele alır. Özgürlük ve zorunluluk kavram çifti üzerinden diyalektik bir açılım sağlar.
Bu yaklaşıma göre insanlar ancak doğanın ve toplumun nesnel yasalarını kendi yararlarına kullanabildikleri ve gelişmenin ve yetkinleşmenin bütün ön koşullarını yaratabildikleri özgür bir toplumda özgür olabilirler. Madem ki insanı biçimlendiren içinde yaşadığı koşullardır, bu koşullar en insani şekilde biçimlenmelidir. Özgürlük, davranış ve eylem biçimlerimiz önünde engel oluşturan ya da oluşturabilecek etmenlerin yokluğu, yani negatif bir özgürlük değil, bu engelleri aşmak için sahip olduğumuz güçlerin kullanımıdır. Bireyin özgürlük ihtiyacı, onun ontolojik varlığından kaynaklı bir zorunluluk halidir. Hayır sesinin çıkmasıdır diyor Foucault. Günümüzün sorunu artık ne olduğumuzu keşfetmek değil, olduğumuz şeyi reddetmektir Foucault'a göre. Bu anlamda özgürlük etikten ayrı düşünülemez. Çünkü etik, insanın kendi bilinci, söylemi ve pratiğiyle kurduğu ilişki ağına işaret eder. Etik, bir yargıda bulunma ve değerlendirme şekli, bir söylem tarzı, bir davranış biçimi, kendi davranış alanlarımızı yapılandırma, kendimizi yönetme, yaşamımıza nasıl bir yön vereceğimize karar verme ve bu kararlar ekseninde eyleme sanatıdır. Kişinin bütün bunları yapabilmesinin ön koşulu özgür olmasıdır. Özgürlüğü insanın kendisi, doğa ve toplum ile kurduğu bir bilinç ilişkisi çerçevesinde insanın kendi kendini belirlemesi, dayatılan zorunluluk ve normlara karşı direnişi olarak görüyoruz. Özgürlüğü etiğin ontolojik koşulu ve etiğin yaşam pratiği olarak benimsiyoruz. Duyuş, düşünüş ve davranışlarımızın etik boyutu, insanların tüm potansiyellerini hayata geçirebildikleri, hakiki arzu ve hazlarını yaşayabildikleri, yabancılaşmanın, sömürü ilişkilerinin, bireysel çıkarlar ile toplumsal çıkarlar arasındaki çelişkilerin aşıldığı, ortak iyi ile kurulmuş bir toplumdaki gerçek bir özgürlüğe iz düşürüyor mu? Soru budur. Kendisi için bireye bakıldığında ise özgürlük bir yolculuktur. Aslında bir gezidir. Ama aylak bir turist gibi değil. Sadece bakmak için, almak için, tüketmek için değil. Bir önder, bir rehber eşliğinde değil, güdümlü değil. Bir seyyah gibi. Görmek için, vermek için, üretmek ve sorgulamak için. Başsız, hesapsız, kendiliğinden ve içinize doğru yaptığınız çıkarsız bir gezi.
Ve bu gezi korku duvarını aşmak, yüzleşmek, kendini bulmak, olmak ve özgürleşmek çabasıdır son çözümlemede. Diyeti ağır olabilir. Türlü engelle, fesatla, hayınla karşılaşılabilir. Soluksuz kalabilirsiniz. Gözleriniz yaşarabilir. Ama bir şey öldürmüyorsa güçlendirir. Özgürlüğün onun için ödenecek diyete değdiğinin ayırdığında bu bilgelikte ve gözü pekliktedir özgür insan. Dinsel, ulusal, siyasal ideolojilerin, sayısız kişisel inanç, kanı, ön yargı, alışkanlık ve koşullanmışlıkların kuşatması altındaki insanın özgürleşebilmesinin koşulu, egemen üst yapı kurumlarına ait olan ve bireye dikte edilen, gerçekliği kendinden menkul kavramları sorgulamak, yadsımak ve hem şimdi hem de aydınlık bir gelecek için sentezler üretmektir. İntihar değil, teslimiyet hiç değil, direnmek ve dayanmak gerek diyebilen yabancılaşmamış bir kimliktir özgür insan. Tüm dünyaların içine sığabileceği bir başka dünya mümkündür. Ancak böylece gerçeğin ve güzelliğin kaynağını gösteren ufuklar açılır.
Çay var içersen de eşitliği, ben var seversen de kardeşliği, yol var gidersen de özgürlüğü bulduk. Güven, umut ve sevecenlikle başka bir dünya mümkün söylemini somutlaştıran dostlara sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.